Mehmet Ali Erbil de sahnedeydi. Program çifte telliyle sona ermiş, Seda Sayan, Mehmet Ali Erbil asansörle odalarına çıkacaklardı. Espriler ard arda patlıyordu.
İyi geceler.
Seda Sayan hafta sonu Kıbrıs'ta sahne alıyordu. Ünlü şarkıcı sırt dekoltesiyle yürekleri hoplattı.
Marka sepetinden yapacağınız ilk alışverişte 50 TL kazanma fırsatı yakalayın, indirimlerden ilk siz haberdar olun. Markasepeti.com, alışverişin yeni adresi.
Kıbrıslılar Seda Sayan'ın şarkılarıyla Felekten Bir Gece çalıyorlardı. Israrla yeniden takmasını istiyordu.